Arkadaşlar şimdi ben size evimi göstereceğim. Önce bir şunun ışığını kapatayım. Tamam. Bunu şuraya koyayım. Tamam. Burası buldum. Mutlu. Ve bu çok güzel. Bakın bir bunlara. Bakın bunlar da benim kıyafetlerim. Burada diğer kıyafetler var. Benim değil onlar. Buraya göstereyim. Buradan çıkalım. Dur bir dakika bir dakika. Hmm, siz buralardan ne almak istiyorsunuz? Ona göre seçin. Bütün her şeyi çekiyorum. Şu ayna şeyine üstünde şeyler var. Almak ister misiniz? İyice tutayım da siz de bir seçip alın. Tamam, aldınız. Teşekkür ederiz. Bir de şu masadan var. Şundan da alın. Bundan da alın. Teşekkür ederim. Çekmeceletten alsanız olur mu? Tamam, aldınız. Bunu da teşekkür edip bu sandalyeyi de alırsınız. Bunu bilmiyorum. Bu sandalye normal şekilde. Bu sandalyeyi de alın. Bunu teşekkür ettik aldığınız için bu çekmeceyi de alın. Tamam, aldığım için, aldığınız için teşekkür ederim. Şimdi de bir uzağa etti. Şu dolabı almak ister misiniz? Kocaman dolabı. İçi çekin de siz de bakın bir. Tamam, aldığınız için teşekkür etti. Ne?
Ben de burada yatıyorum. Burası yatak odası. Bakın şunları iyice. Bakın burada da aynalık var. Ha bunlar kahverengili. Hem de burada yatak da var. Çok iyi diyorlar. Sizi buradayım. Bir, iki, duruşun. Bir, üç. Aa, çok rahat yatak. Ben uyuyorum tek başımda. Ama tek uyuyorum. Annemle de babamla da ablamlar uyumuyor da. Tek başımda uyuyorum çünkü ben kocaman oldum. Büyüdüm artık. Şimdi tek başıma uyuyorum. Bakın şu çıkartmalara. Ben küçükken yapıştırmıştım. Ben bura annemin babamın odasıydı. Elimi ısıtayım kalorifer. Kalorifer dedim. Çok güzel yanıyor. Yerim çok dondu çünkü. Yıkadım ya ondan. Tuvaletten çıktım ama çok kusura bakmayın. Mutfağı göstermem çünkü annem orada yemek yapıyor. Boş ver onun için. Tamam ben salonu da gösteririm. Bir de bir daha ablamın odası var. Orayı da gösteririm. Kusura bakmayın. Oranın da kapısı kilitli. Onlara hiç kusura bakmayın ama antreleri de gösterebilirim. Tabii ki de oralarda işte kapı içerisi o antre çünkü içerisi orası. Onun için gösterilir antre. Ve sadece bu oda ve ablamın odası. Diğer ablamın odasını göstermem. Bir de tuvalet de gösterilmez. Bildiğiniz bir şey zaten tuvalet ya, Allah Allah. Göstermeye gerek yok ki tuvaleti. Ya bir ellerimi ısıtayım arkadaşlar. Tamam. O kaloriferler mis gibi. Geçen sene bir kadar yanıyordu ama bu sene ta üç çıkarttık, hava buz gibi. Çünkü kış mevsimindeyiz. Aşağıda sobada var ama yukarıda olduğum için burada ısıtıyorum.
Ücretsiz paramız yoktu. Onun için hazır yaptık. Ne ya? Dur sizi, siz mesela bu dolabı almak istiyor musunuz? Bakın bir iyice. Tamam, aldığınız için teşekkürler. Şu takıma bir bakın. Şu saate de sonra. Bakın şu takımlara. Gördünüz mü? Bunları da aldığınız için teşekkür ederim. Bir de şu iki takım daha var. Bakın. Bunları da aldığınız için teşekkür ederim. Bir de şu saat var. Heh, bunu da aldığınız için teşekkür ederim. Şurayı çıkaralım. Bir. Saatin sesi geliyor, hiç yaklaşır. Çok gelmişti şimdi. Saat de gitmiş. Ay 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 ay. Böyle bir yerlere çıktığınız zaman korkmayın. Şu şekilde bu, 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 kimse korkmaz. Zor bir şey değil ki. Kolay bir şey. Oturamadım. Heh. Oturdum. Ah. Tak. Burada bura tuvalet buraya burada atladım. Diğer atladım. Bir şey de bakın bir. Bakın. Cam kırılmıştı. Ben kırmıştım. Sinirlenmiştim. Nasıl da şurada şurayı kapatmış. Çünkü orada siliyor.
Bakın burası da birisi mutfak, birisi de tuvalet. Burası da salon. Dur bir dakika, şu sobada ellerimi ısıtayım. Arkadaşlar bu soba daha iyi ısıttı. Tamam. Burası daha güzel salon. Değil mi? Arkadaşlar. Bakın maske, bak hırka. Hele şurada battaniyeler. Burada da kalorifer var. Bir tane daha kalorifer var. O da televizyon. Bakın. Bakın bunlar da tokalar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika değil de arkadaşlar. Bir saniye diyecektim. Şöyle kısacık iş.
Arkadaşlar şu dolabın haline bir bakın. Çok dağınık değil mi? Birkaç gün sonra toplarım arkadaşlar. Burası benim dolabım. Çünkü. Bakın bu da saç boyası. Antrede, antrelerde bir şey yok. Arkadaşlar. Çekmece. Bak burada da onu kafayı toplarım. Şurayı toplarken. Şurası yok. Değil arkadaşlar. Zaten birkaç gün sonra toplarım. Bu başka olunca burada da onu konuları düzelttim. Bunlar daha çok kolay. Burada da burayı da düzenledim. Ben toplarım değil de düzenledim. Şimdi ben size bir video çekeyim. Şimdi hmm.
Oluyor bir. Aa, teşekkür ederim kuş. Yeni kıptım. Şimdi senin, şimdi senin evine getireyim. Bir yer. Teşekkürler kuş. Rica ederim. Mesela şu koltuklara satın alabilirsiniz. Zaten evinizde bakın şunlara. Şunu bir iyice çekin ve satın alın. Satın aldığınız için teşekkürler. Ama diğerleri gerek yok. Hepsi aynı zaten. Bir de tekli koltuğu. Bakalım. Tamam, bunu da aldığınız için teşekkürler. Bir de bu sobaya. Tamam, bunu da aldığınız için teşekkürler. Tamam arkadaşlar, bunu aldığınız için de teşekkürler. Tamam arkadaşlar, bunu aldığınız için de teşekkürler. Tamam arkadaşlar, bunu da aldığınız için teşekkürler. Hı, tamam. Hmm.